Kanka bir durdurabilir miyim?
They may just help you to make.
Bir dakika.
Dur dur canım buyur.
Alo. Alo. Ne, ne konum abi? Yok yok vermedim ben. Yok ben, ben vermedim. Tamam. Kanka galiba birisi yemek sepetinden benim adıma sipariş vermiş. Bir dakika. Bunları birileri yapıyor galiba.
Tamamdır.
Ben anlamadım ne oluyor şu an. <clears throat> Siparişi benim evime vermiş ya.
Lan oyun oynuyoruz.
Kanka gerçekten inanılmaz ya.
Ama her şeyi de bugünü tutsun böyle planlı projeli yaptığımız böyle korku oyunu gecelerinde tutsun ya.
<clears throat> Evet yani gerçekten her şeyde bugün tutun. Ya bunlar kim oğlum? Derdiniz ne sizin? Ben anlamıyorum sizi ya. Baba yakırım bile vizyonsuz geliyor. Ben anlamıyorum ki amına koyayım bari.
Millete neler de neler de geliyor bunu beyaz eşya alacağım.
Ya bak kardeş bak bir tane beyinsiz numaramı bulmuş. Bit lazım abi yüzde elli halledelim. Oğlum siktirin gidin amına koyayım lan buradan. Yeter amına koyayım ya. Bir siktirin gidin. Bir de ne diyor orospu çocuğuna bak ya. kırk k atıyorum. Banlan, banlıyormuş gibi yap diyor ya. Oğlum siz gerizekalı mısınız ya? Alo. İyi günler. Abi. Yani benim adıma veriyor sipariş. Benlik, ben, benlik bir durum değil. O sipariş iptal edebilirsin şu an. Tamam abi. Teşekkürler.
Ne oldu lan?
Koyayım gel ya.
Kanka kafayı yersin ya.
<chuckles> Korku oyunu bu mu kanka?
Ne
Korku
Kafa korku oyunu bu
oluyor?
oyunun devamı bu mu?
ya. Ya oğlum.
Lan
Ne oldu? Biri adresine yemek mi söylemiş?
Şu an bana böyle ee, her yerden yazıyorlar böyle. Telefon numaramla böyle altı yedi tane tanımadığım insan yazıyor. Biri yarrak atıyor, biri başka bir şey yazıyor. Biri bir şey yapıyor. Hayır bir de çiğ köfte niye söylüyorsun amına koyayım? Bari güzel bir şey söyle de onu yiyeyim bari akşam yemeğinde ya.
<chuckles>
Kanka gerçekten yani bak vallahi gele, geleni de vizyonsuz ya.
Kanka çok saçma ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya
Bak yazdığı şeye bak.
Ne kadar saçma.
Zurna dürümü söyledim iptal ettin. Kanka siz bak dur. Sen daha biri arıyor dur bakalım. Alo. Bak.
Baba şaka mı bu? Kişisel verilerin gizliliği gerçi yok da öyle bir şey.
Ananın amı. Aa gerizekalılar bir de nereye söylemiş siparişi? Biri daha arıyor beni.
Nereye?
Dur bakalım. Bakalım bu sefer kimle konuşuyoruz? Alo. Yayınımı kapat yayınımı he. Alo. Kimsin? Efendim? İyi. Niye aradın? Teşekkür ederim.
TikTok'ta numaram yayılıyor. Hangi TikTok'ta yayılıyor? Yani hangi bir şey? Allah Allah, hiç anlamadım ha şey olduğunu. Kanka kafayı arama şikayet edilsin mi? Şikayet et. Şikayet et. Kafayı yiyeceğim kanka ya. Yemin ediyorum inanılmaz bir olay ya. <clears throat> Arama.
Ortalık karıştı.
Dur bakalım kim daha kim arayacak ya? Var mı da beni aramak isteyen? Falan paylaşmışlar bana. Şimdi. Yayını da izliyor büyük ihtimalle. Bunu benim bu beni aramıştı bir de bu küçük çocuk oğlum bir de bu ya. Yani fazla büyük birisi de değil. Nereden alıyorlar bunlar bu yüzü? Nereden alıyorlar bu özgüveni bunlar ya? Paylaşan enayi kim? Bilmiyorum ya.
Bilmiyoruz. Herkes paylaşıyor diyor da kim olduğunu bilmiyoruz.
Dava etme. Ya yazdım Okan abiye falan. Okan abiyle konuşuruz. Müsait olunca döner bana büyük ihtimalle. Zaten bunu çağrıya vesaire filan da yapıyorlar. İşi daha çok...
Çağrı'ya yaptılar.
Aynen.
Alper Biçen'e yaptılar.
İşi daha çok kolaylaştırıyorlar zaten. Toplu bir şekilde gidersek, toplu bir şekilde bir, bir şey olursa zaten bizim işimiz de daha rahat olur, anladın mı yani? Çünkü tek bir kişiye yapmıyorlar yani. iki üç kişiye yani Purple Bix'e de yapmışlar aynı zamanda. Daha kaç kişiye de yapacaklar büyük ihtimalle.
Yani canım sıkılıyor benim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
O yüzden.
Kanka eyvallah.
Geçmiş olsun agalar.
Kanka yok, biri deniyor Ebo. Her yerden deniyor yani. Mesela bak hala arıyor birisi beni.
Onu ben kapattım. Ben değilim o.
Alo.
Kanka ben
Alper. Bunu
kanka ben kendi başıma geleni anlatayım mı iki dakika?
anlatsana.
Ben yayındayım geçen gün.
Hı hı.
Ee, bir tane çocuk beni aradı, hatta Mert de şahit, Emo da
Evet,
<clears throat> Alo.
şahit.
ben Emir. Ben Emir Ateş vardık odada.
Emir Ateş, aynen Mert.
Kilitlendik.
Kanka çocuk dedi ki çabuk dedi mikrofonu kapat dedi böyle. Beni yayın duymasın, önemli bir şey söyleyeceğim dedi.
Hı.
Efendim dedim. İşte dedi sizin dedi annenizi babanızı arayıp tehdit edeceklerdi. Ama ben engel oluyorum, onların düşmanıyım, ben sizi koruyorum dedi.
Ben sizi koruyorum dedi.
Telefonu kapattı kanka. Yani kim na kim ne istiyor bizden benim hiçbir fikrim yok.
Kanka bir şey
Bana da
Ama arkadaşlar
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir hacker savaşı diğer hacker savaşına karşı
Evet, evet.
Hı hı.
herhalde bir çete savaşı
Şey gibi ya, şey
abi ben ben
başlatmış kanka.
gibi Ebo, R P
şunu söyleme
Guardlar ve karşı
G T A'da bizi koruyan
ben şu an
guardlar var anlamında.
gibi.
şunu söylemeye geldim. Ee, hakikaten hani mimler yapılıyor, şakalar yapılıyor falan ama abi hepimiz her, herkesin olduğu gibi bir annenin bir babanın çocuğuyuz ve bizim annelerimiz
Doğru, doğru.
Evet.
babalarımız yaşlarını almış insanlar.
doğru.
Evet, evet.
Ee, biz böyle her türlü mime, her türlü şakaya açığız ama annelerimize babalarımıza bunu yapmayın, kalplerine inebilir Allah korusun yani.
Evet.
Maazallah.
Ee, ben
Ben bir dakika, ben bir haber vereyim de kanka. Çünkü <clears throat> bunları deyince
evet.
Annene babana haber versen harbi.
direkt olarak e, yaparlar bunu.
Evet, o yüzden e, ben de Eray da e, Ebo da veya işte Çağrı da herkes yani yayıncılar olarak e, yayıncı olmamız önemli değil burada.
Sen ara, haberi olsun annen.
Yani numaralarımızı paylaşmamalısınız abi. Eray'ı ne kadar severseniz sevin, Ebo'yu, beni, Ahmet'i, Mehmet'i kimi severseniz sevin. İnsanın özel numarası abi bu. Yani
Evet doğru.
Suç zaten. Büyük bir suç yani.
Bak oğlum. Yok aramayacağız filan diyorlar.
Memur bu ne lan?
Bak yani sen çok gerizekalı bir çocuksun büyük ihtimalle bu WhatsApp'ta yazan bana çocuk. Yani anneni aramayacağız diyor tamam mı? Ama yok ben sana dürüm söyledim vesaire filan söylüyor. Oğlum ne, aptal mısın sen ya? Rahatsız mısın amına koyayım? Problemin ne senin ya? Bana direkt numaradan yazıyor bir de bak benimle konuşuyor bir de ha. Discord adresini atmış.
Açık numara mı yoksa artı yedi falan mı böyle?
Yok bit şeyini atayım yazmış. Rahatsız oğlum. Oğlum vallahi rahatsız ya.
Normal kendi numarasından mı yazıyor bunu?
Ya yok kanka bir tane büyük ihtimalle işletme hesabı bir şey, bir şey yapmış.
Şey mi?
Yazar mı amına koyayım bu kendi hesabından ya?
Gizli numaralar da var böyle artı
Sen
Ya bir de
bir ile iki ile üç ile
anneni
arada ben
başlayan.
babanı uyarsana Eray.
bunun telefonunu açtım. Küçücük çocuk fazla büyük de değil ya. on altı max on yedi on sekiz yaşında filandır yani amına koyayım. Kanka gerçekten olay artık yani <clears throat> çok garip bir yer almaya başlıyor şu an Twitch ya. Vallahi billahi. Yakalayamıyoruz yani artık. Benim adıma yani bu arada bir şey söyleyeceğim bak yani benim adıma sipariş vermek ne demek ya? Bu kadar basit mi amına koyayım benim adıma sipariş vermek ya?
bir dakika, öyle bir şey mi oldu?
Evet abi.
Evet abi öyle bir bir de öyle bir şey bak o ayrı bir mesele. Yani bu bu çok ayrı bir mevzu zaten.
Ye- yemek söylediğinde çiğ köfte söylemişler.
Bak bir de yani gelenin de geri zekalısı geliyor. Bu daha komik bence ya. Bak vallahi diyorum ya. <clears throat>
Olay çok çirkinleşti ya.
Val vallahi çok
Çok
Ya
çirkinleştik ha.
çirkinleşti yani.
eee, yani yani
Bak bir gram yemin ediyorum öyle yayın yapasım şey yapasım falan kalmadı bak yemin ediyorum ya. Abi hayır bir de şey diyor ben seni seviyorum ee, şaka yapıyoruz sana. Bu nasıl bir şaka abi? Böyle bir şaka olmaz ya. Öldüreceğiz dediler. Baran sana da mı yaptılar bunu?
Evet.
Baran'ın da başına geldi. Hatta benim yayından bir gün önce değil mi Baran? Ya da o gün.
Evet abi öyle bir şeydi. Ya bir gün önce ya bir gün sonra ya da o gün.
Nasıl ya? Ya oğlum niye yapıyorlar böyle bir şey oğlum?
Direkt o gün o gün.
Neden neden? Niye yani?
İşte beni
Diyor.
Şeref.
Bakayım.
Hala da arıyorlar yani çocuğu.
Alo.
Hala da arıyorlar yani. İnanılmaz.
Alo.
Garip abi. Gerçekten garip.
Bu kimdi lan? Bu nasıl bir numara oğlum? Nasıl numaralar lan bunlar? Artı yedi nerenin?
neyle başlıyor? Artı yedi.
Artı yedi fake numara.
Aynen artı yedi. Ba- Bana da artı yedi atmıştım ya e, şey.
Biliyor o numarayı.
O Baran'ı söyle çok konuşuyor. Şaka yaptık bitti. Kanka bu nasıl bir şaka anlayışı tam olarak peki? Yani yayını izliyorsun şu an. Gerçekten soruyorum. Bu nasıl bir şaka anlayışı?
Cidden.
Şaka yaptık bitti mi?
Ya Baran kaç yaşında bir çocuk? on altı on yedi yaşında.
Daha reşit bile değil.
Belki ailesi Baran'a yayın açmam, yani yayın açma diyebilir bu olaydan sonra. Bu ortamları sal diyebilir. Yani bak bu tarafları hiç düşünmüyorsunuz. Cidden bak bu tarafları hiç düşünmüyorsunuz. Ebo benim gerçekten yani tadım tuzum kalmadı bu arada oynayacak Ebo. Vallahi.
Ay vallahi ben de kapatırım yavrum ya. Kapatalım ya başka zaman.
Yemin ediyorum.
Kusura bakmasınlar ya.
Yani bak gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Evet evet evet.
Yani gereksiz kanka. Vallahi yani bunu yapmayın ya.
Evet evet.
Yemin ediyorum belki yani akıllanırsınız belki. Yani akıllanırsınız da değil aslında yani anlayış gösterirsiniz diyeyim. Yani sizin kavganız yüzünden burada ikinci, üçüncü insanlar harbiden nasıl derler morali bozulup yani gerçekten birinin başına bak bir şey gelebilir bak ciddiyim.
Evet.
Yani en yani en yakın örnek zaten Çağrı'nın annesinin olayıydı zaten yani. Gerçekten kadının
Evet.
Evet, kadının başına Allah korusun bir şey gelmedi de Allah'tan yani.
başına bir şey gelebilirdi yani bak. Bunu bir yine biri arıyor bakalım.
Annemin Kim?
Alo. Niye arayıp kapatıyorsun ya?
Oh.
Arayınca hoparlörü versene onu.
Bir de sorguluyor Eray, niye arayıp kapatıyorsun?
Niye arayıp kapatıyorsun ya?
Madem aradın gel konuşalım.
<laughs> Harbiden.
Kendinize iyi bakın mı diyoruz?
Vallahi ben gidiyorum Çeto. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum.
Yani şeyim hani oynayacak, oyun oynayacak şeyim kalmadı yani.
Mod kalmadı yani.
Öpüyorum hepinizi.